Milas Kültür Merkezi binasının içerisinde yer alan Milas Müzesi, ilçe merkezi ile çevresindeki İasos, Beçin Kalesi, Labranda, Herakleia, Euromos ve Kıyıkışlacık Köyü'ndeki Balıkçı Pazarı'ndan arkeolojik kazılar sırasında çıkartılan yapıtlar sergileniyor. on bir adet vitrinde sergilenen arkeolojik buluntular arasında seramikler, heykeller, figürinler, bronz ve Stratonikeia kazılarında bulunan altın eserler ile İasos kazılarında bulunan pişmiş toprak kandil örnekleri yer alıyor. Milas Müzesi'ndeki eserler İsa'dan önce altı ila beş bin yıllarından başlayarak Roma dönemine kadar uzanan geniş bir dönemi kapsıyor. Sergilenme sırasında bu kronolojik sıra dikkate alınmış. Müzenin bahçesinde büyük boyutlu taş, mermer ve pişmiş toprak eserleri görmek mümkün. Bunların kronolojisi İsa'dan önce altıncı yüzyıldan başlayarak Osmanlı dönemine kadar uzanıyor. Mermer lahitler, yazıtlar, sütun parçaları, mezar stelleri ve pişmiş toprak pithoslardır. Milas Müzesi'nde yaklaşık dört bin adet arkeolojik eser sergileniyor. Milas Uzun Yuva Anıt Mezarı ve Müze Kompleksi benzersiz Arkeopark kompleksidir. Birinci etap teşhir, tanzim ve restorasyonu tamamlanmış ziyaretçilere açıktır. Milas'ta yer alan ve iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'ne giren Hekatomnos Anıt Mezarı ve Kutsal Alanı Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çalışmaları ile Açık Hava Müzesi'ne dönüştürülmüş. Karya bölgesinin en önemli kentlerinden biri olan Milas'ta bulunan Karya Kralı Hekatomnos'a ait anıt mezar iki bin on yılında başlayan kazı çalışmaları ile ortaya çıkarılmış ve iki bin on iki yılında UNESCO Dünya Geçici Miras Listesi'ne alınmış. Son yüz yılın en büyük arkeolojik buluşu olarak görülen Hekatomnos Anıt Mezarı'nın ziyaretçilere kapılarını açmasıyla turizm açısından da sık sık ziyaret edilen adreslerden biri konumundadır. Uzun Yuva Anıt Mezarı Arkeopark alanında ziyaretçiler, Hekatomnos Anıt Mezarı, duvar resimleri ve mezarda bulunan eserlerin replikalarının yer aldığı müze, restore edilmiş Emin Ağa Konağı Milas Halı Müzesi Çocuk Atölyesi'ni gezebilecekler.
Milas, Hisarbaşı mahallesinde yer alan Hekatomnos Anıt Mezarı kutsal alan içerisindedir. Hekatomnos Mezar Anıtı, mezar odasının lahtin ve duvar resimlerinin korunarak gelecek kuşaklara aktarılması için bağıl nem sıcaklık dengesi korunmuş ve dışarıdan içeriye taşınması muhtemel organik ve inorganik kirleticiler engellenmiştir. Ayrıca mezar odasının ölçüleri ziyaretçi giriş çıkışına uygun olmayacak kadar dar bir yapıya sahip olduğundan mezar odası ziyaretçi girişine kapalıdır. Ancak mezar odasının detaylı tanıtımı ve lahtin replikası tanıtım ve karşılama merkezi giriş katında ziyaretçilere sunulmuştur. Uzun Yuva Anıt Mezarı ve müze kompleksinin kuzey giriş yolu üzerinde konumlanan taşınmaz Milas Müze Müdürlüğü İdari Binası olarak işlevlendirilmiştir. on iki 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 bin on altı tarihinden itibaren Milas Müze Müdürlüğü İdari Binası olarak kullanılmaktadır. Emin Ağa Konağı, Milas taş evlerinin örneklerinden olan ve Emin Ağa Konağı adıyla tanınan yapı bin sekiz yüz doksanlı yıllarda inşa edilmiştir. Kapı üzerinde yer alan kitabenin son rakamı düşerek kaybolmuştur. Rum evlerinden esinlenerek konağın bir Rum ustaya inşa ettirildiği düşünülmektedir.